Paranın icadı öncesinde insanlar nasıl ticaret yapıyordu hiç düşündünüz mü? Takas sistemiyle. Ama bu sistem oldukça zordu. Düşünsenize, buğdayınız var ve ayakkabıya ihtiyacınız var. Ayakkabıcının da tam olarak buğdaya ihtiyacı yoksa ne yapacaksınız? İşte tam bu noktada Lidyalılar tarihin akışını değiştirdi. Milattan önce yedinci yüzyılda bugünkü Türkiye topraklarında yaşayan Lidyalılar dünyada ilk kez madeni parayı kullanmaya başladı. Bu, ticaretin demokratikleşmesiydi adeta. Bu küçük metal parçaları değiş tokuşu kolaylaştırdı, ticareti hızlandırdı ve medeniyetlerin gelişimini inanılmaz derecede etkiledi. Bir düşünün, bugün cebinizdeki madeni paraların atası bundan tam iki bin yedi yüz yıl önce bu topraklarda doğdu. Bu tarihi keşif modern ekonominin temellerini attı ve bugün kullandığımız tüm ödeme sistemlerinin ilham kaynağı oldu. Tarihin bu ilginç kesitini beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.